Aralık ayında sevgili koçlar, hedef odaklı olacaksın. İkizler Dolunayı iletişiminde rahatlık sağlayacak. Yanlış anlaşmalar bitecek. 12 Aralık'ta Merkür'ün yaya geçmesiyle seyahat, sosyal medya alanında kendini daha rahat ifade edeceksin. 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte kariyer açısından harekete geçmek, kendini gösterme, mücadele zamanı. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşecek yeni ayın etkisi eğitim, yurt dışı konularında güzel başlangıçları beraberinde getirecek. Sürpriz akraba ziyaretlerine sevinirken 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yaptığında kariyerinde kendini daha rahat göstereceğin yeni iş teklifleri, kadın figürlerinden alacağın destekler seni sevindirecek. Ancak bu ay aşk seni yoracak. Yaşanmışlıklardan ders çıkararak ilerlemelisin. Motton yolum açık, ilahi plana güveniyorum olsun.